Antakya TV'den herkese merhaba. Bir Saklı Ev Sohbetleri programında daha beraberiz. Bugün çok değerli, çok özel, çok sevdiğim bir konuğum var. Sevgili Şükran Sayın, Antakya'nın en renkli simalarından biri olarak sizi tanımlayabilirim Şükran teyze.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Bize evinizi açtınız. Saklı Ev Sohbetleri programını sizin evin salonunda yapıyoruz.
Sevgiyle. Sevgiyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyorum ben de programımıza.
Hoş bulduk, hoş geldin. Sana da başarılar diliyorum. Bol şanslar diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Şükran teyze, Şükran teyze diyeceğim. Çünkü hani benim annemle beraber bizi büyüten insansınız.
Tabii ki. Biz, evet.
Benim için sizlerle sohbet etmek ve sizlerle video çekmek çok anlamlı.
Benim için de büyük bir onur.
Anne yarısı gibisiniz benim için.
Mutlaka öyledir.
Şükran teyze, sizi hemen izleyicilerimizin merak ettiği bir yıllara götüreceğim. Çocukluk yıllarınıza götüreceğim. Siz Antakya'nın en köklü mahallelerinden biri olan, Antakya'nın en renkli mahallelerinden biri olan Afgan Mahallesi'nde doğup büyüdünüz.
Evet. Evet.
Nasıldı? Çocukluk yıllarınızda Afgan'da doğmak, büyümek nasıl bir şeydi Şükran teyze?
Ya bizim için büyük bir şanstı. O kadar çok yani rahat, özgür yaşadık ki çocukluğumuz o kadar güzel geçti ki zira mahallemizde çok değişik Alevisi, Yahudisi, Sünnisi, Hristiyanı olarak büyüdük. Çok dip dibeydik. Karşımızda bir Yahudiler vardı. Özellikle anneler tam karşısında. Öbür tarafta Nafi Bey adında bir tüccar, konfeksiyon mağazası olan Turgut Özallar vardı.
Yani Antakya'nın en köklü aileleri Afgan'da mı otururdu?
En köklü ailelerle oturduk.
Evet.
Evet. Ve caddeye çok yakındı.
O zaman Antakya geçmişte Afgan Mahallesi biraz zengin ailelerin yaşadığı bir yer miydi?
Zenginlikle beraber medeniyet sanki orada çok daha hani diğer mahallelere, diğer semtlere, Dört Ayağı, Armutlu'ya veya işte Devlet Hastanesi'nin o yukarıdaki mahallelerine göre hakikaten bir de okuyan çoktu, okutulan çocuk çoktu.
Yaygındı. Dikkatimi çeken bir şey var Şükran teyze. Siz çocukluk yıllarınızda belli bir grup arkadaştınız. Bu arkadaşlık hiç bozulmadan bugüne kadar geldi. Şöyle o çocukluktan bugüne kadar görüştünüz ve hiç kopmadığınız isimleri şöyle biraz hafif sayar mısınız?
Kesin. Biz gözümüzü açtık bitişiğimizde Fedva Seyfettin, Nihal Seyfettin, ablalarımız Zekiye abla benim ablamın, Mebrüke teyzem Vedat ablanın, İlham ablanın, Nimet abla. Bütün hep biz bir arada ablalarımızı görünce biz de o küçük yaşta Fedva, Emel, Şükran, Nihal, Beraber okula gittik, beraber başladı hayatımız.
Bugüne kadar da her gün görüşüyorsunuz.
Bugüne kadar da hiçbir gün ayrılmadık, yapamayız. Kendi öz kardeşimi, ablamı belki bir şekilde ihmal edebiliyorum. Ama Fedva, Nihal, İlham abla, şu ana kadar İlham abla teyzesi benim ablam, büyükler de öyle. Yani benim de büyük ablalarımla teyzeleri beraber büyüdüler, beraber yaşadık. Yemeklerimiz, sohbetlerimiz, giysilerimiz, bayramlarımız hep beraberdi. Şu ana kadar da beraberiz. Hiç kopmadık. Anneler eskiden hazırlık bir şey yoktu. Şehriye yapacaklarsa komşular birbirlerini çağırdı, otur şehriye yaparlardı. Sarma sarılacaksa mutlaka birkaç tane mahalleli, mesela annem, anne, rahmetli anneannesi oturup o sarmaları o avluda toplanarak yaparlardı. Yani biz çok rahat büyüdük, çok özgür büyüdük. Yani
Yani zaten programımızın, sizle hazırladığımız videonun en önemli konu başlığı Antakya'nın dünü ve bugünü.
yok, yok. Anlatılmaz bir şey yani. İfadesi gerçekten güç bir şey. Kopamadık, nişanlandık, kopamadık, evlendik, kopamadık. Çocuklarımız beraber büyüdü. Parkta bir havuz açıldıydı.
Meşhur Antakya havuzu.
Evet, belki ilk gidenlerden birileri de bizdik.
Antakya havuzuna ilk giden kadınlardan biriydiniz.
İlk giden kadınlardan birdik. Yani ben size şunu söyleyeyim. Çocuklarımızı alırdık. Fedva, ben, Leman Demirci, Nezahat Haytoğlu. Yani biz çok özgür büyüdük.
Şükran teyze merhum Atıf Sayın'ın eşisiniz ve çok değerli Tolga Sayın ve Tuğba diye iki çocuğunuz var.
Evet.
Çok güzel bir aileniz var ama bu aile gerçekten Antakya ile özdeşleşmiş, Antakya'nın kültürüyle harmanlanmış bir aile. Biz sizi özellikle çocukluk yıllarımdan her zaman hatırlıyorum. Şükran Sayın her zaman sosyal yaşamın en güçlü aktörlerinden biriydi. Ben sizi biraz şu döneme götürmek istiyorum. Evlilik yıllarınız, evlilik kararınız, iş hayatınız. Çünkü Antakya'da sizin gençlik yıllarınızda çok az kadın çalışabilirken sizin bir iş hayatı geçmişiniz var ve elbette ki sosyal yaşam.
Şimdi biraz fanatik bir kızdım. İlkokuldan da öyleydim. Sonra enstitüye başladım. Atatürk koşuları olurdu biliyorsunuz. 27 Aralık'ta Atatürk koşusu var. Atlet olarak yani öyle çok hareketli bir kızdım. Ele avuca sığan bir kız değildim.
Sportman anlamında mı?
Evet. Ve ben koşuya başladım. Madalyalarım var. 27 Aralık'ta Ankara'ya Atatürk koşusuna bölge olarak
Gittiniz.
katıldım. Fakat ne var ki güzel koştum ama dereceye giremedim. Tabii ki bu arada biz Nihal'le aynı şekilde gidip geliyorduk okula.
Nihal Seyfettin.
Nihal Seyfettin'le gidip geliyorduk. Ben orta 3'ten sonra öğretmen okulu açılmıştı, öğretmen okuluna gittim.
Öğretmen okulunda da yine böyle koşucuydum. Güzel koşardım. 2 sene okuduktan sonra Atıf'ı diyeceğim çünkü artık ben daha önce geçirmişliğim vardı senin.
Evet. Rahmetli eşiniz çok sevgili bir insan, çok değerli bir insan.
Evet.
O da Afgan Mahallesi'nin çok sevilen bir insanıydı.
Ben koşuya gidince bir bakıyorsun o beni karşılıyor. Ay ben nefret ediyorum mahallemin çocuğu abim. Bu arada hakikaten o da erkek sanatta okuyordu. Ben de işte öğretmen okuluna gidiyordum. 15 Şubat tatiliydi. Atıf İstanbul, tabii Atıf da İstanbul'a okumaya gitti. Atıf abi haritalarımızı yapardı. Güzel yazısı vardı biliyorsunuz erkek sanatta ve okulda çok güzel kalemi vardı. Haritalarımızı yapardı. Bir şeyler isterdik. Bir gün Şubat tatilinde baktım Atıf kapıda. Ne yapıyorsun Heyfa dedi. Hiç Atıf abi dedim. Sana bir şey söyleyebilir miyim dedi. Söyle Atıf abi. Ama hep Atıf abi, Atıf abi, Atıf abi. Yani Nihal'le ikimiz de böyle Atıf abi, Atıf abi derdik. Heyfa dedi ben seni çok seviyorum. Aa, ne kadar ayıp yaptın ya, sen benim abimsin. Nasıl bu niyetle mi giriyorsun sen, ne kadar art niyetli bir adamsın. Sen nasıl bunu yapabilirsin diye adama çullandım.
Azarladınız.
Bayağı çullandım.
Azarladınız.
Ve kovdum yani, gerçek çocuğum ya daha yani o kadar çok üzüldüm ki. Tabii ki o da çok üzüldü. Artık mahcubiyetinden kıpkırmızı oldu. Çekildi gitti. Gençliğimiz öyle başladı. Nihal bu arada Singer'e başladı. Singer'de çalışmaya başladı. Ben de Singer'de onu ziyarete giderdim. O da orada takip ederdi beni aralıksız bir şekilde. Gençliğimizde bu denli özgürdük. Düşünün yani o zamanlar medeniyete bak, adam geliyor kapıda ben seni seviyorum diyebilecek bir şeye haiz görmüş kendini.
Evet, size kapıda evlilik teklif ediyor belki de.
Ben de evet, hayır ben seni seviyorum diyor.
Ne kadar güzel.
Ben de yani sen yaptığın ayıp, ben senin kız kardeşinim, sen benim abimsin diye hakikaten cevap verdim bu şekilde. Ve bir gün Sinan, kayınpederim müteassıp bir babaydı, Abdülgani Sayın ve 6 tane de kızı vardı evde. Onlar da maalesef sadece ilkokulu bitiren kızlardı mahallede.
Evet.
Yani öyle bir kayınpederim vardı. Ters geldi kayınpederim. Yani ben kayınpederime ters geldim. Bu kızı dedi bit pazarına gitsem görürüm, buğday pazarına gitsem görürüm. Bu kız ele avuca sığmaz. Evde oturan bir kız değil. Ona ters geldim. Olmak üzereyken birazcık sorun oldu ama Atıf dedi ki Heyfa 10 kişiyle evlense 10. kocası olacağım, 11. kişiyle nişanlansa 11. nişanlısı ben olacağım.
Demek ki sizi çok sevmiş.
Evet, çok seviyordu ve böyle bir şekilde bir tabii ki şeyimiz oldu.
Evet, bu güzel bir hikaye. Harika, harika. Şeyi soracağım size. Siz tabii bu evlilik hayatı, iş hayatı, işte çocukluk yıllarından sonra Antakya'da özellikle sivil toplum örgütlerinde, yani derneklerde, yardım kuruluşlarında çok aktif görevler aldınız.
Evet, evet. Evet, evet.
Buna biraz değinmenizi, hangi aktif görevleriniz olduğu, hangi derneklerde?
Şimdi doğru söylüyorsun. Ben vakıflarda çalışırken Semiha Bereket o zaman İlk Yardımsevenler Derneği'ni kuranlardan bir başkandı. Vahi Öz'ün eski eşi Sema Bereket. Şimdi ben ilk İstanbul'dan geldiğim zaman Selva Galiler'de oturdum, Rasim Galiler'de oturdum.
Rasim Gali'nin eşi.
Kiracısıydım. Evet, Rasim Gali'nin eşi Selva Galiler'de oturdum. Kiracıydım. O zaman da Selva abla derneğin ilk kurucularından Sema Bereket olmasına rağmen Yardımsevenler Derneği'nde yönetim kurulunda olan bir.
Çok aktifti. Yönetim kurulu ve aktif bir üye.
Evet, orada kiracı iken benim ataklığımı, aktif şeyimi görünce Şükran dedi, seni derneğimize üye yapalım dedi.
Harika bir başlangıç.
Ama bu arada Semiha ablanın defterdarlıkta işi varken Selva Gali onu yönlendirdi. Orada benim Şükran Sayın adında bir sevdiğim kızım var. O sizin yani şeylerinizi yürütür dedi. Semiha abla bana gelince ben de defterdar o zaman rahmetli olmuş şimdi defterdarımız. Allah gani gani rahmet eylesin. Tamam dedim, dilekçesini aldım. Genel sekretere götürdüm. Semiha abla orada dedi ki bak dedi, seni Selva Gali öneriyor dedi, seni ben derneğe alacağım dedi. Ve derneğe aldılar. Hakikaten de ben şöyle, insanın güncel yaşamında insanlara girebilme yeteneği olmalı. Siz insana girebilme cesaretini gösterip yani girebiliyorsanız lisanen orada davayı kazanırsınız.
Girebilmek, iletişim kurabilmek anlamında.
İletişim kurabilmek.
Evet, yani insanlarla iletişim kurabilmek.
Şimdi ben ilk günden çok atak olarak çalışmaya başladım. Zira yardımı çok rahat alabiliyordum. Çok güzel çalıştım. Semiha ablanın zamanında olsun, Nurten Aksu'nun zamanında olsun hepsinde güzel çalıştım. Bu arada bir dönem CHP'nin
Ben de oraya gelecektim.
evet kadın
Yani Karaoğlan yıllarında değil mi? Ecevit yıllarında.
Murat Hayzaran'ın zamanında, Gökhan Durgun'un zamanında, Öner Miskin zamanında değildim. Ama aktif çalışıyordum Öner Miskin.
Aktif bir siyaset insanıydınız.
Çok aktif çalıştım. Evet.
Burayı önemsiyorum. Burayı bir daha değinelim. Şimdi siz sosyal yaşamda, sivil toplum örgütleri içerisinde çok önemli roller ve görevler üstlenirken aynı zamanda o yıllarda kadınların evet,
Çok küçük yaşta ama Atıf abinin zamanında da öyleydim. Ve ben seçim arifesinde saat 4'e 5'e kadar seçim bürolarında olurdum. Yani daha şey değildim, evli değildim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok aktif siyaset yaptığınız yıllar oldu.
Evet, kapı kapı ihtiyarları, seçeneksiz olanları arabalara bindirip ben oy kullandırıyordum.
O zaman size hemen bir oyuna yönlendireceğim şimdi Şükran teyze. Küçük bir oyun oynayacağız. Antakya'nın dünü ve bugünü üzerine. Hemen siyaset dediniz, oradan başlayayım. Antakya'da ya da Türkiye'de, ama siz özellikle Antakya için cevap verin. Dünkü siyaset mi daha iyiydi, bugün yapılan siyaset mi daha iyi?
Hayır.
Dünkü siyaset daha iyi değil. Dünkü siyaset çok daha iyiydi.
Çok daha iyiydi.
Çok daha iyiydi. Çünkü rahatlıkla insanları şey yapabiliyordunuz, ikna edebiliyorsun. Şimdi gözlerini maddi onları yönlendiriyor artık.
Yani günümüzde siyaset artık parayla çok ilişkili bir hale geldi diyorsunuz.
Evet, onun hiçbir anlamı kalmadı.
Evet, bu çok önemli bir tespit bence de.
İnsanları çok rahat şey yapabiliyordunuz ama şimdi maddiyat girince, yani çok özür diliyorum, kişiliklerinden ödün vererek maalesef.
Evet. Yani geçmişte halk, vatandaş, sade insanlarımız aktif siyaseti çok cıvıl cıvıl yaparken bugün belki sadece paralı ve zengin insanlar siyaset yapabiliyor.
Kuzu kuzuydu. Yani bir şey söyleyeceğim, çok özür diliyorum. Menfaatlerin söz konusu olduğu yerde insanlık mefhumu seyahate çıkıyor.
Ay ne güzel bir söz söylediniz.
Evet.
Tebrik ediyorum. Çok hoş bir yer, bir cümle.
Gerçekten. Yani menfaat söz konusu olunca maalesef insanlar, maalesef hakikaten bunu gördüm ve yaşadım.
Ben oyunumuza devam etmek istiyorum. Çocukları çok sevdiğinizi biliyorum.
Çok severim.
Çocuklara çok düşkünsünüz. Evet. Öncelikle Antakya sokaklarını biliyoruz. Antakya sokakları, dünkü çocukluğunuzun geçtiği sokaklar bugün büyük bir değişime uğradı.
Hepsini bilirim.
Dünkü Antakya sokakları mı daha etkileyici ve anıları daha fazla olan sokaklardı? Bugünkü Antakya sokakları mı daha güzel, daha anlamlı?
Bakın, aslında eski sokaklarımız çok daha güzeldi. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Eskiden mesela benim Fedva'nın, Nihal'lerin evlerinin önünde, bakın ne kadar aslında hakikaten tabii ki daha çok medenice bir kaldırımımız yapıldı, bilmem neyimiz yapıldı ama o sokakların ortasında şöyle sanki böyle suların akması için bir yol vardı.
Yol vardı. Evet, hatırlıyorum.
O zamanlar biz her komşu sabahleyin kapısının önünü yıkamak için o kapı, o taş taşlıydı zaten, yani beton da değildi ve herkes kendi avlusunu yıkadığı zaman o kapının önünü yıkamak o kadar büyük bir zevkti ki.
Taştı, evet, eski taş.
Şimdi artık öyle bir şey ki cadde gibi oldu. Yani ben eski günleri çok arıyorum ve çok seviyorum. Ben o mahalleye gittim. Şimdi o mahallede de kafeler yapıldı.
Gerçekten çok fazla mekan var bu şekilde.
Göğe. Çok güzel de evli, avlulu evlerimiz vardı.
Siz peki ne hissediyorsunuz? Mesela yıllar çocukluğunuzun geçtiği o sokaklarda hep bildiğiniz o evlerin bugün kafe, otel ve sosyal mekanlar olması konusu sizi biraz etkiliyor mu?
Mutlu ediyor beni.
Mutlu ediyor.
Mutlu ediyor beni zira ben orada büyümüşüm, orada doğmuşum ve ne mutlu bana ki demek ki ben bu evlerde yaşamışım.
Evet ve ne güzel, ne mutlu ki bize o evler bugün turizmin büyük bir potansiyeli.
Büyük bir, evet. Yani ben çok, hakikaten çok mutlu oldum.
Şükran teyze, hemen bir sonraki soruma geçiyorum. Dünün gençleri mi daha cıvıl cıvıldı, daha mutluydu? Bugünün gençleri mi daha cıvıl cıvıl, daha mutlu sizce?
Vallahi Daha önceki gençler çok daha cıvıldı bana sorarsan. Şimdikiler imkanların nispetinde olduğu için tabii ki çok daha rahat, daha özgür, daha büyük imkanlara sahip oldukları için daha rahatlar.
Daha iyi imkanlara sahipler.
Ha, eskiden cıvıl cıvıldık ama bir de çekingenlik vardı bizde.
Evet.
Biz aşmışız diyoruz yani. Afgan Mahallesi, Kurtuluş Caddesi gerçekten aşmıştı.
Evet, bir marka Kurtuluş Caddesi. Peki Şükran teyze, sizin en önemli özelliklerinizden bir tanesi çok güzel bir kadın olmanız ve çok şık bir kadın olmanız.
Çok mersi. Çok teşekkür ediyorum.
Hayatınız boyunca hep çok şıktınız. Sizi asla böyle bir şey göremedik.
Çok sağ olun.
Yani hep en güzel kıyafetler, en özel elbiseler giyerdiniz.
Seviyorum.
Size soruyorum. Dünkü kadınlarımız mı daha şık ve daha gösterişliydi? Bugünün kadınları mı daha şık ve gösterişliydi?
Yok. Yok. Bugünkü kadınlar çok daha şık, daha gösterişli ve daha rahat. Daha, tabii daha rahat.
Öyle mi? Bugünkü acaba neden, bunu neye bağlıyorsunuz?
Tabii ki artık yani kaçıncı asırda yaşıyoruz?
21. yüzyıl.
Yani olmaması bir şey olabilirdi.
Sizin elinizde daha az imkan vardı, daha az mı?
Şimdi onu diyeceğim sana Sinan.
Mesela sizin zamanında da Suriye'den çok giyiniyormuş insanlar.
Onu diyeceğim. Biz eskiden 23 Nisan'a gideceğimiz zaman naylon ve baskı, kadife baskılı Halep'ten gelirdi bize. 23 Nisan'da biz onları diktirirdik ve giyerdik. Yani şöyle bir şey var. İstediğim şeyi giyinebiliyoruz. İstediğim şekilde sokağa çıkabiliyoruz. Çok özgürüz. Daha önce de yine aynı şekilde giyiniyorduk. Bir insanın üstündeki basma da olsa eğer o görüşte, o yani rahatlıkta, o özgürlükte o basmayı da giyse o çok güzeldir. Amerikan bezi de giyse çok güzeldir.
Bir gözleminizi merak ediyorum. Antakya hep medeniyetler şehri olarak tanımlandı ve gerçekten insanının eğitimi, insanının kalitesi hep söz sahibi oldu ve tüm dünyada ve Türkiye'de bu örneklendirildi.
Çok değişti, evet. Gerçek öyle.
Peki bu medeniyet aynı zamanda Antakya insanının zengin bir kültüründen mi geliyordu ya da maddi anlamda da parasal anlamda da zengin bir il miydi Antakya? Şunu sormak istiyorum. Bugüne geldiğinizde Antakya insanları düne oranla daha zenginleşti diyebilir misiniz?
Tabii ki daha fazla zenginleşti ama dejenere olduk ama yani.
Dejenere.
Zengin olduk ama dejenere olduk artık yani.
Zenginleştik ama dejenere olduk diyorsunuz.
Evet, dejenere olduk.
Bu çok önemli bir tespit. Buradan bir takım insanların dersler çıkartmasını umuyorum. Antakya'nın en önemli marka değerlerinden, en renkli semalarından Şükran Sayın, bugünün insanının daha zenginleştiğini ama daha dejenere olduğunu söylüyor.
Gerçek söylüyorum yani. Bilmiyorum.
Gerçekçisiniz. Gerçekten de bunları söylemek cesaret ister.
Yani bilmiyorum.
Size bu cesaretinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Yani dejenere olduk yani.
Antakya'nın yemekleri, Antakya gastronomisi dünyaya bir marka olarak ulaştı. Ama siz bu Antakya yemeklerini en iyi yapan kadınlardan biriydiniz bugüne kadar. Siz ve etrafınızdaki insanlar.
Evet, çok severek yapıyorum.
Dün mü Antakya lezzetleri, Antakya yemekleri daha lezzetliydi? Bugün geldiğimizde mi Antakya yemekleri daha lezzetli?
O zamanki damak tadımız küçükken, küçüklüğümüzden beri yediğimiz yemekler gerçekten yani bir çökelek salatası olsa dahi bize tereyağı gibi geliyordu o zamanlar. Şimdi yani çocuklara bunu sunamıyorsunuz ama bence o zamanlar annelerimizin yaptığı o el emeği yemekleri gerçekten çok daha lezzetli gibi geliyor bana. Şimdi katkı maddelerimiz de var Sinan.
Yani domates eskisi kadar lezzetli değil, salatalık o kadar lezzetli değil.
Yani gerçek öyle, gerçek öyle.
Dolayısıyla yemek de lezzetli olmuyor.
Yani tencerede ne pişti bize bal gibi geliyordu. Şimdi çocuklara bile bunu zor yedirebiliyoruz. Onun yani farkını ben de anlayamıyorum.
Siz gençliğinizde Antakya mutfağının bu kadar büyük bir marka olacağını hiç hayal etmiş miydiniz?
Vallahi etmiştim, billahi de etmiştim.
Etmiştiniz.
Gerçekten ben de hastayım, yemek hastasıyım yani. Ben çok lezzetli yemek. Demek ki o bende kalıtım olmuş yani. Onu ben o şekilde yaşamasaydım damak tadım ben nasıl yapabilecektim?
Siz yemek yapmayı kimden öğrendiniz Şükran teyze?
Hayatım boyunca hiçbir yemek yapmamışım, bulaşık yıkamamışım. Çünkü el avuca sığmaz bir kızdım. Yani sokaklarda oynayan bir kızdım. Minnet borcu olarak onu ölünceye kadar unutamayacağım ve benim eğitmenim, öğretmenim, arkadaşım, ablam, annem demeyeceğim, annem sıfatında bir kişi olarak Selva Gali'nin evine 1973 yılında geldiğim zaman onun evini tutmak istedim. 1973'te Selva Gali'nin kiracısı olduğum zaman ben 22 sene Selva Gali'de oturdum ve bütün pastalarımı, yemeklerimi öğretti, yönlendirdi. Ölünceye kadar unutmam. En büyük eğitmenim, sosyal hayatımdaki en büyük eğitmenim ve etkinliği Selva Gali olmuştur.
Selva Gali'yi buradan rahmetle anıyoruz.
Evet.
Çocukları seviyorum dediniz ve torun sahibisiniz.
Severim. Evet.
Hemen soruyorum size. Çocuk sahibi olmak sizi daha mutlu etti, torun sahibi olmak mı? Ha, bu da lütfen rica ediyorum Tolga'ya da, Tuğba'ya da ve torunlarınızın isimlerini söylerseniz eğer onlara da selam gönderelim mi bu videoda?
Evet, çok cici güzel bir tatlı kızı var şimdi 17 yaşında.
Tolga'nın mı?
Talin tam basketbolcu olacak. Çok güzel bir torunum var Tan adında.
İnşallah.
Tuğba'nın da 7 yaşında Bahçeşehir'de okuyan bir ilkokula giden kızı var. Öykü. Efe de, onları çok seviyorum. Yani şu anda torunlarım ağır basıyor.
Şu anda torunlar ağır basıyor.
Şu anda torunlarım ağır basıyor.
Çocuklar cazibesini kaybetti, torunlar ön plana çıktı.
Torunlarım, evet.
O zaman kusura bakmasın Tolga ve Tuğba, Şükran Sayın torunlarını çocuklarından çok seviyor.
Evet, seviyorum.
Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Onların varlıkları bir.
O zaman buradan tekrar torunlarınıza, Tolga'ya, çocuklarınıza, kızınıza selamlar, sevgiler gönderelim. Onlara öpücükler gönderiyoruz.
Onları çok seviyoruz.
Seviyorum.
Peki son ve en önemli sorumu sormak istiyorum.
Buyurun.
Şükran teyze, bence siz gerçekten Antakya'nın bir marka değerisiniz. Çok özel bir kadınsınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizin gibi özel bir kadınla röportaj yapmak çok güzel.
Tevazu gösteriyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şükran teyze, yeniden dünyaya gelseniz, yeniden dünyaya gelseniz, yine Antakya'da Şükran Sayın olarak mı doğmak isterdiniz?
Sen benim çok isterim.
Yeniden Şükran Sayın olarak.
Yeniden dünyaya gelsem Antakya'da aynı arkadaşlarım Fedva'ydı, Nihal'di, Nezahat'ti, Selva Gali'ydi. Ben tüm arkadaşlarımla tekrar dünyada bir arada yaşamak şeyini çok istiyorum içimden.
Şimdi bizim insanımız bunu söylerken çok zorluk çekiyor ama eğer sizden rica ediyorum, mutlu bir kadınsanız ve hayatınız boyunca mutlu bir insan olarak yaşadığınızı söyleyebiliyorsanız şu ekranlarımızdan mutlu bir insanım, herkes de mutlu olmalı gibi bir şeyler söyler misiniz?
Şimdi ben dünyaya bir daha gelsem aynı ortamda, aynı şartlarda, aynı arkadaşlarla gelmek isterim. En büyük Tanrı'dan dileğim de tekrar yeniyle dünyaya gelsem Atıf Sayın'la yaşamak isterim. Onunla çok güzel yaşadım. Olağanüstü bir insandı. Hayatında özgürlüğümü kısıtlamadığı gibi olağanüstü bir anlayışla yaşadım. Ama gerçekten de arada bir mutlak surette birbirimizi yerdik. Bu da bir gerçek.
Tabii ki yani her evlilik hayatında galiba çatışma vardır. Bakınız sevgili Şükran teyze, buraya bunu koyduk. Bu nedir? Bu Şükran teyzenin tüm Antakya'da meşhur olan ve ondan daha lezzetlisini kimsenin yapamadığı ve belki de Selva Gali'den öğrendiğiniz bir şey bilemiyorum ama turunç reçeli, ki turunç reçeli çok özel, çok zor bir tatlıdır.
Evet, gerçek. Evet, yine Selva Galici.
Siz her yıl tüm sevdiklerinize turunç reçeli hazırlıyor ve dağıtıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ben buradan bu özelliğinizi de belirtmek istiyorum.
Çok severek yapıyorum.
O kadar güzel bir kadın ki, o kadar özel bir insan ki bize bir takım ikramlarda bulundu. Ben izin verirseniz turunç reçelinin tadına bakacağım ve
Bu tamam. Ama kızım bu hurmalımdan yiyeceksin. Halep hurmasıdır bu. Halep'ten gelirdi ama ben şimdi çok güzel yapıyorum. Bu krokanı da kendim yapıyorum. Bunların hepsinden alacaksınız.
evet, bunlardan alacağız. Ben çok teşekkür ediyorum size Şükran teyze.
Ben teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Hakikaten duygulandım da. Böyle bir şekilde bana böyle bir yani imkan sağladığınız için, düşündüğünüz için mutluyum.
İmkan sağladık. Evet. Bence siz Antakya TV'ye büyük bir katkı sağladınız şu anda.
Ben insan seviyorum.
<laughs>
İnsan münasebetlerini çok seviyorum. İnsanlarla diyaloğu çok seviyorum. Paylaşmayı seviyorum.
Paylaşmayı seviyorum.
Paylaşmayı seviyorum. Ben 1000 tane turunç yaparım. Hayatı boyunca Atıf bana kalkıp da Şükran bu turunçlar nereye gitti demez. Mümkün değil. Alırım götürürüm, alırım veririm. Çok seviyorum.
Yani vermeyi seviyorum ya. Yapmayı da seviyorum. Yorulmuyorum.
Evet Şükran teyze, ben tekrar bu çekimler için bize evinizi açtınız. Ev sahipliği yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
Kurban olurum, ben teşekkür ediyorum ya. Olur mu öyle şey?
Ben o zaman bir veda konuşması yapayım ve programı kapatayım izin verirseniz.
Sen... Tamam, tamam.
Evet, bugünkü konuğumuz, Saklı Ev Sohbetleri konuğumuz çok özel bir insan. Benim için özelimde anne yarısı diye rahatlıkla tanımlayabileceğim Şükran Sayın, iş hayatındaki başarıları, sosyal yaşamdaki aktif görevleri ve özellikle siyaset alanında bir kadın olarak, aktif bir kadın olarak Antakya'ya çok şey kazandırmış marka değer bir kadını ağırladık.
Kurban olurum, kurban olurum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum ve bir başka Saklı Ev Sohbetleri programında buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.